Polat ailesiyle ilgili gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz. Yine başka bir haberimiz var. Ee, senin de yorumunu merak ediyoruz.
Evet.
Önümüzdeki habere baktığımız zaman şöyle söyleyebiliriz. Var böyle tipler. Hatta başlık da bu olabilir. Var böyle tipler. Etraflarına güven aşılıyorlar. Kendilerini sevdiriyorlar. Sonra da ne yapıyorlar? Aldatıyorlar, ihanet ediyorlar, kaçıp gidiyorlar ya da dolandırıyorlar. Var böyle tipler. Hiç biliyor musun bu Instagram sayfasında bir hesap.
Hiç bilmiyorum. Çünkü dedim ya,
Hesabı Kıvanç Talu ve eşi Beril Hanım yönetiyorlar. Böyle insanları güldüren videolar çekiyorlar. Tipten tipe, kılıktan kılığa giriyorlar. Karı koca reklamcılar, bunu da belirtelim. Bu çiftimiz iddia odur ki evde çalışan temizlikçiden tutun okul arkadaşlarına kadar herkesi dolandırmışlar ve Portekiz'e kaçmışlar.
Evet.
yüz milyon T L'lik bir dolandırıcılıktan bahsediyoruz. otuza yakın, otuza yakın arkadaşlarını dolandırıyorlar ve Portekiz'e kaçıyorlar.
Hatta rakamın büyüyeceği konuşuyor.
Bakın çok meşhurlar. Fenomen diyebiliriz özellikle Kıvanç için.
Evet.
Televizyon programlarına katılmış. Daha önce çok güzel hareketler bunlardaydı.
Programı vardı.
O ekipten ayrılıyor, ben kendi yoluma gideceğim diyor. Yolu da herhalde anladığımız kadarıyla buymuş. Bir de işin tuhaf tarafı, dolandırdıkları insanları evindeki partiye çağırıyor. Son bir parti. O partiye işte bütün tanıdıkları, dostları, okul arkadaşları, kimi dolandırdıysa herkesi topluyor. O partide işte arkadaşlar e, teşekkür ediyorum hepinize falan. Onlar da sanmışlar ki ya herhalde karı kocanın arasında sorun vardı. Bir daha bizimle görüşemeyecek diye boşanacaklar herhalde.
Boşanıyorlar.
Bu yüzden bize veda ediyor.
Ayrılık şey.
Kıvanç gidecek buralardan. Kıvanç karısıyla beraber iddia odur ki Portekiz'e kaçıyor, yanında yüz milyon T L ile.
Portekiz. Oradan lüks bir evi zaten aldıkları ve oraya yerleştikleri iddia ediyor ve sosyal medya hesabından da yine açılıyor kapanıyor galiba o arada sosyal medya hesabı, şu an arkadaşlarımız getirdi. Takipte kalın diyor. bir Kasım'da açıklama yapacağız diyor. Ana hesabımız kapatıldı. on beş günlük bir sürecimiz var. Açıklama yapacağım. Biraz sabır
şimdi bununla ilgili olarak
diyor.
Bir Ponzi sisteminden bahsediyor.
şimdi evet baktığım zaman aynen e, zaten hani şu anki anlattığınız tablo tamamen bir güvene dayalı Ponzi sistemi.
Sen o Ponzi sistemini araştırmıştın.
Şimdi sadece burada e, küçük birkaç nokta var.
Tabii.
Bunlardan birincisi, dün ben e, biraz hani e, araştırayım dedim. Adliyeye baktım, herhangi bir suç duyurusu yok. Yani şimdi burada öncelikli olarak mağdurların evet biz bu kişiye para verdik ve dolandırıldık diye bir suç duyurusunda bulunmaları gerekiyor. Henüz bir suç duyurusu olmadığı bir yerde hani net bir dolandırıcılık kelimesini kullanamıyoruz.
Kullanamayız.
Çünkü e, tabii iddia, çünkü o kişilerde bunu beyan etmeleri ve savcılıkta da evet bu kişi e, şu kadar para verdik, şöyle bir e, hesaptan gönderdik.
Tabii iddia diyoruz zaten.
Yani bunların bütün hepsini anlatması gerekiyor. Çünkü şunu merak ediyorum. Bir, Bankadan mı gönderdiler parayı?
Elden mi verdiler?
E, aynen öyle. Bankadan gönderdiyseler açıklama kısmına ne yazdılar? E, iki, elden mi verdiler? Elden verdiyseler bunu nasıl ispat edecekler? O kadar parayı tabii ki.
E, en kötüsü o.
Ne kadar e, verdiklerini ispat edecekler? Bunların bütün hepsi şüpheli durumdadır.
Bir kısmı bankadan vermiş, bir kısmı elden.
Eğer ki şimdi bankadan verirken de oraya açıklama kısmına ne yazdılar? Hmm. Şimdi bunların bütün hepsi önemli. Eğer ki bankadan parayı gönderirken eğer ki bu kişi şöyle bir ibare kullandıysa, siz bana bu parayı bankadan gönderin ama elden alınan borç iade e, yazın der misiniz farz edelim dedi. Eğer ki bunu yazdıysalar o paraya geçmiş olsun. Çünkü sen ben elden o kişiden borç aldım ve o borcu gönderiyorum ibaresini göndermiş oluyorsun.
Ders.
Şimdi onların bütün hepsi yargılama kısmında teknik bilgilerdir.
Etkili.
Yani
Belki onlar da kılıfına uydurdu.
işte o yüzden söylüyorum. Eğer ki bunu e, uydu, uydurduysalar. E, bir başka e, bölüm, eğer ki kişilerin e, iyi niyetlerini kullanarak bu şekilde bir dolandırıcılık yaptıysa da ve elden aldıysa da yine dediğimiz gibi iyi niyeti e, suistimalden yargılanacakları bir dosya haline gelir. Şikayetler söz konusu olduğunda. Ha, burada ortaya ne koyacak? İşte en önemli kısımlara geliyorum. Eğer ki kendi aralarında bir e, WhatsApp yazışması dahi varsa, tamam WhatsApp yazışması varsa bu da bir delildir.
Var.
Hani parayı veren mağdurlar açısından söylüyorum. Bunların bütün hepsi bir delildir. Eğer birine bir para verecekse eğer kişiler, buradan izleyicilere de bilgi verelim. Ee, öncelikli olarak bankadan gönderiyorsalar mutlaka bir açıklamada ya borç demeleri gerekiyor ya da bunu belirtmeleri gerekiyor. Neden verdiklerine. İkincisi yine aynı şekilde mutlaka WhatsApp yazışmalarını silmeden bunları saklamaları gerekiyor. Ki WhatsApp yazışmalarında eğer dediği gibi ben buradan reklamlardan işte siz bana üç yüz bin lira verin, ben size bir ay sonrasında altı yüz bin lira vereceğim.
Ben size altı yüz lira vereceğim. altı yüz bin lira vereceğim.
Bunlar eğer ki orada yazıyorsa evet bir, e, bu bir Ponzi sistemi çerçevesinde dolandırıcılık yöntemidir. Ve eğer ki o yazışmalar sabit duruyorsa hani, e, kişilerde o
Delil.
Var.
zaman delil niteliğindedir bunlar.
E, Beril Hanım'ın e, yakınlarına gönderdiği sesli WhatsApp mesajında e, biliyorsunuz yabancı firmalar e, zor ödüyor. Siz bana üç yüz bin gönderin bazı yerlerde. Ben size daha sonra altı yüz bin gönderirim. E, tabii ki bana niye güveneceksiniz ama ben şimdi onu da açıklayayım. Güven meselesini açıklayayım diye uzun...
Öyle deyince insan bir güveniyor değil mi böyle, hani bana güvenmeyeceksin ama deyince bak kadın şimdi kendi kendine böyle duruma düşmesin, şimdi ona güvenmiyor durumuna da düşmeyeyim diye bir vermek <laughs> istiyorsun o parayı.
Vallahi hiç vallahi vermek istemem.
Ama yine bir şey söyleyeceğim. E, ses kaydı bu şekildeyse, bu,
Bu şekilde.
Bu şekilde.
tamam bu şekildeyse e, yine Evet, sıkıntı var.
Sıkıntı var. Sıkıntı var.
Çünkü şu şekilde, yani benim bir borcum var.
Çok güzel.
Reklam için hani böyle bir şeyim var.
Doğru.
Bana firma vermiyor.
Evet.
Benim bir borcum var.
Aynen.
Siz bana verin, ben size.
Ee, ben yani siz bana üç yüz verin, ben size sonrasında. Peki ne zaman sonra?
Peki Emrullah, hep buradan şu
Belirsiz.
Çok özür dilerim.
çıkmıyor mu?
Karşı taraf bir de şöyle bir şey var. Eğer ki hani ses kaydını siz bana e, üç yüz verin, ben size bunu altı yüz olarak borcumu ödeyeceğim derse ayrıca bu taraftan bir tefeciliğe giriyor. Bu da bir e, paranın işi.
Tabii.
Yani o kadar teknik bunun detayları
İyi.
Bunu
var ki.
O yüzden de suç duyurusunda bulunamıyor olabilirler mi?
çalışmışlar.
Yok, bulunurlar.
Ellerinde bir belge bir şey yoksa, bir ses
Bulunurlar.
En azından
Ya bulunurlar.
kaydı varsa.
İşte diyorum ben görmedim.
başka şeyler de var.
Şimdi mağdurların,
Evet ya, yok zaten.
Bir ses kaydı dolaşıyor.
mağdurların, mağdurların hiçbiriyle konuşmadığım için bir şey söyleyemem.
Emrullah, dönüyoruz, dolaşıyoruz, dönüyoruz, dolaşıyoruz.
Heh.
Dilan Polat olayında da, e, Kıvanç Talu olayında da hep mağdurların kolay yoldan nasıl para kazanılırdan sonra tuzağa düştükleri ortaya çıkıyor. Kardeşim bugün sana sen üç yüz versen kim bir ay sonra altı yüz verebilir?
Çok yüksek bütçeli bir reklam filmine imza atıyoruz. Çok büyük bir proje diyorlar.
Ya ne olursa olsun
Diyorlar ki sen üç yüz verirsen sana altı yüz vereceğiz diyorlar. İnsanlar da buna kanıyor. Tam Ponzi sistemi aslında.
Şikayetçi oldular. Yargılama esnasında farz edelim. Kişi dedi ki evet biz bunları ticaret yapacaktık. Battım.
kandırıldık.
Battım.
Battım.
Batırdım parayı. Olmadı.
Şimdi diyor ki ha, bir Kasım'da diyor bir açıklama yapacağım diyor.
Reklam filmi rafa, rafa kalktı.
İnsanlar uuu sen göreceksin, savcılığa şikayette bulunduk, avukatlarımız devrede falan, neyin açı?
Bekliyor insanlar.
Onun da kılıfını, zeki bir çocuk zaten. Ben birkaç kere izledim. Hiç de hoşuma gitmedi. Bir sevimsiz geldi, kusura bakmasın. Ben her öyle sosyal medya fenomeninin çok özel bir şey olmadığı sürece sevemiyorum, kusura bakmasınlar.
Şimdi
Ama burada
Müge
var ya böyle bin bir tip bin bir yüz işte.
bin bir yüz zaten. Ee, çok güzel hareketler bunlardan Metin Pıhlıs'ın yaptığı bir yorum var sosyal medyada. Çok güzel hareketlerden ayrılırken hepimizin olduğu gruba sizin o fakir muhabbetinizi duymayacağım için çok mutluyum deyip çıkmıştı. Dolandırılamayacak kadar fakir olmamız onu <laughs> sinirlendirmiş anladığım.
Bazı mağdur tanıdıkları da aman <laughs> iyi ki kurtulduk çünkü biz dolandırılamayacak kadar öyle bir paramız yoktu. Bizden istediler.
Ya evdeki temizlikçi kadından ne istedin?
Evdeki temizlikçi kadıncağızın yurt dışındaki bir şeylerini bozdurmuş.
Evet, şoförden ne istedin?
Diş tedavini biz yapacağız demişler. E, Kadıncağız yurt dışındaki birikimini Türkiye hesabına almış ve onlara vermiş. Hani iki katı gelsin diye. Onun pardon diş parasına bile göz diken, bu nasıl bir sistemse yani.
Yani o zaman şöyle bir örnek vereyim size. Selçuk Parsadan ismini
Evet, <laughs>
Aa, tabii
biliyorsunuzdur. Hani
tabii.
bilmez miyiz?
belki izleyicilerimiz bilmiyordur.
Bilmez miyiz?
Yani dönemin e, başbakanını bile dolandırmış.
Ses bandıyla.
Evet, kişidir yani. Bir gün e, Selçuk Parsadan hayatını kaybetmeden öncesinde kendisiyle oturup bir soruşturma kapsamında hani takip ederken Birebir böyle sohbet ederken ona şöyle bir şey sormuştum. Nasıl ikna ediyorsun, kandırıyorsun diye.
Ha, ikna gücü.
Çünkü Selçuk Parsa'dan öyle bir ikna ediyordu ki, yani düşünsene dönemin hani başbakanını bile kandırarak ondan para almış.
İkna
Yani böyle bir şey olabilir mi yani? Hani düşün yani adamdaki cesarete bak.
E, tabii.
Çok kolay dedi. Hayal satıyorum dedi.
Ne satıyor?
Hayal satıyorum dedi.
Hayal.
Dolandırdığım kişilere dedi, lüks hayat vaat ediyorum dedi. İşte şunu yapacağız, şu kadar para kazanacaksın, şöyle olacaksın. Düşünsene sen şu arabayı alırsın, şöyle gezersin, bunu yaparsın, şöyle olursun, böyle olursun. Ona e, hayalini oluşturuyorum diyordu. O hayalle birlikte diyor, gelecek parayı diye düşündüğü için diyor, o paranın için önemli değil verdiği para diyor. Tamam mı? O hayali satmayı ikna edersem diyordu, hayali ikna edersem diyordu.
O da bir meziyet biliyor musun?
Tabii ki.
O zaman o zaman da her istediğini bana veriyordu diyor kişi diyor. Burada yapılan da o.
Ben de öyle,
Yani o az önceki o paradan işte hani e, üç yüz işte verin işte altı yüz vereceğim, şöyle yaparsın, bu devamı gelecek, şöyle olacak. Hep böyle kişilere daha fazla parayı veriyor.
Emrullah neyi merak ediyorum biliyor musun?
ben de böyle kolpacı birisine, hani bunların tenzih ederek söylüyorum, şey demiştim ya, nasıl uyduruyorsun da inandırıyorsun? Önce bir yalan uyduruyorum Mügeciğim, sonra o yalana önce ben kendim inanmalıyım.
Tabii.
Önce ben kendim inanıyorum, sonra da o zaman inandırmak çok kolay oluyor. Millet saf dedi.
Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Namusunda karı koca bir iş yapıyorsun. Güzel güzel paralar kazanıyorsun.
Tabii.
Belli ki evinde çalışanlar falan var, öğretmenler bilmem ne falan. Öğretmenleri bile dolandırmışlar çünkü.
Evet ya.
İddia diyelim. Kimin aklına geliyor? Karı kocadan ilk kim kimi yoldan çıkarıyor? Gel şöyle bir bizim temizlikçi dahil, öğretmen dahil hepsini bir çarpalım.
Kimden başlıyorlar?
Buralardan gidelim. Fikir kimden geliyor? İkisi de reklamcı, İkisi de çalışıyor.
Tahminimi söylüyorum. Bu sadece insan,
Bunların hepsi iddia, belirtelim.
bence sanki tahminim fenomenden geliyor.
Kıvanç'tan mı geliyor?
Ha, çünkü ben onun videolarını da izledim. Bir dijital kanala en kısa talk show diye bir program falan yapıyor. Öyle bir konuşuyor, bir sarıyor, bir neşeli, bir hiperaktif. Yani kılıktan.
Kılıktan kılığa giriyor.
bir Kasım'da da ne açıklama yapacak onu da merak ediyorum.
Bir de
Bir de şöyle diyenler de var. İster misiniz bir Kasım'da çıkıp bir video yayınlayıp bu bir sosyal deneydi, böyle bir şey yaptık, işte bu bir hikayeydi.
o zaman ver paraları. Ver o zaman paraları.
Hayır işte tamam buralardalarmış meğer, böyle bir yalan uydurulmuş. <laughs> Onu da düşünenler var. Hala iyi niyetli düşünenler var Mügeciğim.
Çok evet ve Portekiz'de de zaten yüklü miktarda bir gayrimenkul aldığını vatandaşlığına da geçiyorsun. Yani seçtikleri evet. ülke de e, şey olmuş, manidar bir ülke olmuş.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Dijital platformlara bir sürü malzeme var bu topraklarda. Dilan Polat konusu on üç bölümlük dizi olur. Alın, var böyle tipler.
Gelsinler, gelsinler sorsunlar.
İsmi bile ne böyle hazır. Dizinin ismi bile hazır. Var böyle tipler. Bu bile bir belgesel olur.
Evet. Olur.
Kesinlikle. E, ve geçenlerde bir şey daha izledim. Oradaki e, böyle bir ekonomist diyor ki eğer diyor para yatırdığınız bir grup varsa diyor, hani böyle bir iş adamı, karısı ve ailesi, Hani size bir vereceksiniz, on kazanacaksınız diyen. Eğer o aile günün birinde size bu akşam evde bir parti var, hep beraber başarımızı kutluyoruz diyorsa, birincisi hemen paranızı onlardan geri çekmenin yolunu bulun. İkincisi ertesi günü partiden sonra yok olacaklardır. Şimdiden uyarıyorum. on gün önce dinledim, on gün sonra bu çıktı.
Normal, hiç şaşırmıyoruz yani. Çünkü bu tarz böyle şeyler hani çok karşılaştığımız için çok normal geliyor.
Evet. Hala insanların nasıl kanıp para yatırdığı ilginç aslında bu şeylerde, vakalarda.
Şimdi şöyle, para tamam parayı veren kişilerde de bak problem zaten şurada.
Hep kandırılmaya müsait birileri var mı?
Kolay para kazanma düşüncesi.
Tabii bütün mesele
Aa,
Bütün problem.
bu.
tabii.
Bütün düşünce o. Yani bu fe-, bu fenomen de kolay para kazanmayı düşünüyor.
Aynen öyle.
İkna ettiği kişiler de aynen öyle kolay yol, yönden kazanacağını düşünüyor.
Kendi kazanıyor kolay da.
Zaten problem burada. Yani kimse kimseye kolay yoldan para kazandırmaz.
Ve e, devamı gelecek bu olayların. Bu birilerine ders olmuyor yani.
Çok gelir.
Arkasından yine çarpacak birileri çıkıyor.
Yok.
Biz muhtemelen bir ay sonra, iki ay sonra başkalarını konuşuyor olacağız. Yine benzer olaylarla yani.
Doğrusu akıllanmayız.
Tabii.
Evet, ne yapalım? Haber turumuzla devam edelim.